Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Honda var ama abi siz buna bakmayın. Bunların biraz tamponu kırık. Abi şimdi bak şimdi böyle bir gizemli bölge var. Arabalı bir tane araba düşmüş. Eğer onu bulmayı deneyeceğim böyle. Polisleri peşime takacağım. O bölgeye gideceğim. Yolu da ezberledim zaten. Şu pembe araba keşke bizim olsaymış derken keşke olmasaymış. Abi var şimdi ara ara polis bulacağım biliyor musun? Şimdi ara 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 polis bulacağım. Ondan sonra gideceğim peşine takacağım. Her yeri yıka yıka gidiyorum bu arada. Şimdi ara ara polis bulacağım. Ara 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 polis bulacağım. Aha polis merkezi var. Burada vardır belki polis. Fark etmez. Ya da dur dur. Abi şimdi o bölgeye bir gideceğim ama polisleri peşime takmayacağım. Bir dahaki videoda peşime takacağım. Hem biraz daha öğrenmiş olurum oyunu. Bir dakika abi şuradan dönüyorduk. Şu taksi şeyine bakmayın abi siz. Müzik de açalım. En sevdiğim müzik. Bir dakika. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Buradan döneceğiz. Şuralarda bir yerde işte. Bir dakika abi. Kiralık araba mı var orada? Bir dakika abi deneyeceğim bir. Aha Clio. Ha kiralıkmış abi bu. Yemezler. Yemezler abi.
Bu arada arabalar aynı gördünüz değil mi? Abi harika bir şeydi. Oğlum nasıl döndüm oradan be? Bu arada benzinimiz bitmek üzere. Abi toprak moprak hiç umurumda değil abi. O gizemli bölgeye gideceğim bugün. Şu orayı burayı yıkacağım gideceğim. Abi bir dakika şimdi. Burası havalimanına çıkıyor. Gideceğiz. Oradan döneceğiz abi. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Şimdi gideceğim abi. Umurumda değil. Her yeri yıka yıka eze eze gideceğim abi. Ben o bölgeye gideceğim. Abi bu arada Car Simulator Clio var. M8 var. Bu arada burada garaj varmış. Kaç lira bu? Bu da yine X4. X4. Bak abi. Hem siz de yolu öğrenmiş olursunuz. Abi ben ilk defa böyle gizemli bir bölgeye gidiyorum. Car Simulator 2'de daha önce hiç böyle bir yere gitmemiştim abi. Onu söyleyeyim. Böyle tahtalı mahtalı böyle arabalı arabalı. Hiç böyle bir yere gitmedim daha önce. Şimdi buradan dümdüz devam edeceğiz.
Gideceğiz, gideceğiz. Evet, o şeyde duracağız. Ha bak şimdi burada bir şey var, tamam mı? Burada gizemli bir araba şey var. Stop. Ha abi buradan iniyorduk. Ben ondan bulamadım bu şeyi. Abi o bölge buralarda bir yerlerde. Yine o rampayla yukarı çıkacağız. Bu arada benzinimiz çok az kaldı. Şehre gidip bir an önce doldurmamız lazım. Abi bu arada Venono diye bir araba var. Aramızda bilenler vardır. Bende Honda Civic var şu an. Hadi abi hadi hadi hadi. Zaten benzin zor sarf ediyor. Şimdi orada burada gezeceğiz abi. Bu bölgeyi tamamıyla gezeceğiz. Git abi git. Topla git. Stop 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 stop. Abi stop dedim ya. Hayır. Yok abi. Abi tekrardan geleceğiz. Çıkacağız. Abi şimdi o şey dönüp şeyi doldurmam imkansız da. Ondan yeniden şey yaptım. Bak şimdi abi nasıl kazacağım. Burada benzinlik vardı bildiğim kadarıyla. 13.000 liramız var, yeter herhalde.
Gideceğiz, gideceğiz. Orada. Abi benzinlik buralarda bir yerde işte. Öyle söyleyeyim yani. Geldik abi, geldik. %100 full dedik abi şimdi. Abi şimdi o bölgeye tekrar gitmeyeceğim abi bu sefer. Bu sefer böyle Car Simulator'ı gezeceğim. Abi başka bir videoda polisleri peşime takacağım böyle. Bir dakika abi. O terste benim garajım var. Bir dakika abi. Şu anda boş yer.
Ay. Ne yapalım bilemiyorum. Abi şimdi benim şu eski garajımı bulalım bir. Nerede arabalar abi? Aha polis. Aha işte polisleri taktım peşime. Evet abi şu an polis merkezini görmüyorum otomatik olarak. Da ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Çıktım. Pardon. İyi. Abi burunlarını bu kadar dar yapmayın. Ne gerek vardı? Evet abi gördüğünüz üzere test sürüşü yapacağım.
Şimdi abi test sürüşü yaptı bize. Abi bu normalde Range Rover. Siz bunun başka adına bakmayın. Bak zaten Range Rover'ın şeyi olur böyle. Yazısı. Abi o yasak bölgeye gideceğim. Bununla. Merak ettim kaç gazlıyor. Aa, sahilde konak. Abi ya en sevdiğim sahilde konak. Bir dakika. Ben kendi garajımı mı buldum? Aa. Bir dakika abi. Bir dakika abi, orada sahilde konağı bulmuştum ben. Abi ben istemedim ki uçmamı.
Evet, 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 evet. Aha. Abi daha test sürüşü arabasıyla şey oldu ya. Abi hiç sevmiyorum böyle işte. Polislere peşine takılıyor yani. İşte. Böyle buldum. Tamam abi, şimdi eski garajım. Dümdüz gideceğiz. 1500 lira var abi. Abi bir dakika, babama bir şey söyleyeceğim. Baba. Şimdi böyle çok güzel bir tane sahilde konak buldum. Bak şöyle. Güzel mi?
Baba 249 99 var bende 300.
Hı.
Nasıl? Hayır, ben kendi param ver benim. Ha, al demiyorum.
Lego. İşini yap, işlerini sonuçları oğlum. Telefonu aldın, bitti mi işin?
Aa.
Hadi almam lazım ya.
Şu sahilde konağı almalısın baba.
Ona hayatta vereceğim sana.
Baba lütfen. Gerçekten ne zamandır şu şeyimi çekiyordum.
Saçmalama.
Neyse bir ara kendim alırım.
Tam bir para tuzağı.
Hı?
Para tuzağı onlar. Vereceğim parayı, oyunda hayali bir şeyin olacak. Kandırıyorlar seni.
Ya baba kandırmıyorlar. Bir tane Oyun Amcası diye bir kanal var. Adam almış X5 5 tane araba koyabiliyorsun içine.
Oğlum. Vereceğim parayı. Oyunda garajın olacak. Hayali bir şey. Para gidecek çöpe.
Hayır baba, bu öyle bir şey değil bak.
Oyun oyun o oyun. Anlıyor musun? Oyun oyun hayali bir şey. Vereceğim parayı gidecek boşa. Saçmalama. Gözünü seveyim, sen akıllı bir çocuksun ya. Kanma böyle şeylere. Üzülüyorum.
Böyle içeri giriyorsun. Uf.
Hadi telefon lazım, bitmiş.
Bitiyor. Bu en üst katta havuz varmış. Bak ben bunu bilmiyordum. Mesela bak örneğin buraya giriyorsun, yatak odasını açıyor.
Hı hı.
Böyle adam var bir tane oyun avcısı diye. Neydi o? Ha, Oğuz da Oğuz. Oğuz abi bunu satın almış ama bu garaj gibi değil. Bizim evden de fazla. En üst katında havuz var şeyin. Helikopter pisti bile var. Abi sahilde konağa geldik. Kusura bakmayın siz. Sesi kısın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi o bölgenin adını bilmiyorum ama o bölgeye gideceğiz abi. Polislerimizi peşimize takıp tabii. Polisleri peşimize takacağız, gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.